Merhaba, hoş geldiniz. Bugün sizlerle güncel bir konuyu konuşmak istiyorum. Dün akşam, yani 22 Kasım 2020 tarihinde Türk bandıralı Roseline A isimli gemiye Yunan Deniz Kuvvetleri Komutası'nda bir Alman fırkateyni tarafından çıkarma yapılarak gemide uluslararası hukuka aykırı bir şekilde arama yapıldı. Aramanın gerekçesi de Birleşmiş Milletler'in Libya'ya karşı uygulamış olduğu silah ambargosunun denetlenmesi maksadıyla İrini Harekatı adı verdikleri harekat kapsamında olduğu belirtildi. Bu videoda İrini Harekatı ne anlama gelmektedir? Ne maksatla çıkarılmıştır? Kimlerin emir komutasında yürütülmektedir bu harekat? Bu harekat kapsamında dün akşam gerçekleştirilen operasyona ilişkin kişisel fikirlerimi paylaşmak istiyorum. İrini Yunanca barış demektir. İrini operasyonu ise Libya'ya gelen silah akışını durdurmak ve Libya'da kalıcı barışın tesis edilmesine yardımcı olmak maksadıyla Birleşmiş Milletler Güvenlik Kurulu'nun 2011 yılında almış olduğu 1970 sayılı kararı ile 2016 yılında almış olduğu 2292 sayılı kararlarına istinaden Avrupa Birliği tarafından Avrupa Birliği Deniz Kuvvetleri aracılığıyla başlatılan bir operasyondur. Deniz hukukuna göre bir gemide arama yapılabilmesi ancak bayrak sahibi ülkenin izniyle mümkün olabilir. Ama dün akşam ne yaşandı? Ambarlı Limanı'ndan Libya Misurata'ya boya, boya malzemesi ve insan yardım malzemesi taşımakta olan Roseline A isimli Türk bayraklı gemiye İrini Harekatı silahlı unsurlar tarafından gece yarısı baskın yapılarak ve kaptanın başına silah dayanarak konteynerler sabaha kadar aranmıştır. Arama sabah saat 9.38'e kadar sürmüştür. Bu silahlı unsurlar sabah saat 9.38'de gemiyi Türkiye'nin de girişimiyle terk etmişlerdir. Şimdi gelelim işin Libya tarafına. Libya'da kimler var? Libya'da iki taraf var. Birincisi merkezi Trablus'ta bulunan Birleşmiş Milletler, uluslararası örgütler, Avrupa Birliği ve Türkiye tarafından meşru kabul edilen Libya Ulusal Mutabakat Hükümeti. İkincisi merkezi Tobruk'ta bulunan ve Hafter isimli bir generalin başında bulunduğu Hafter Güçleri. Bunları da destekleyen Mısır, Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan, Rusya, Fransa ve Amerika Birleşik Devletleri. İllegal olan bir örgüt, illegal olan bir organizasyon. Bugün Libya'da bir çatışma varsa Mısır, Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan, hatta bunlar aracılığıyla Rusya'nın, Amerika Birleşik Devletleri'nin ve Fransa'nın Hafter güçlerine yaptığı yardımlar kesinlikle göz ardı edilmemelidir. Türkiye kiminle muhatap? Türkiye resmi Avrupa Birliği ve Birleşmiş Milletler'in tanımış olduğu resmi Milli Mutabakat Hükümeti ile muhatap.
Peki Türkiye kime yardım gönderiyor? Libya Milli Mutabakat Hükümeti'ne insani yardım gönderiyor. Bu yardımı kim izliyor, kim engellemeye çalışıyor? Avrupa Birliği Deniz Kuvvetleri. Neye istinaden? Güya Birleşmiş Milletler Güvenlik Kurulu kararına istinaden. Komutası kimde? Yunanistan'da. Evet, bu fotoğrafa baktığımızda Türkiye'nin son yıllarda Doğu Akdeniz'de varlığını göstermesi, Doğu Akdeniz'de bölgesel etki alanını genişletmesi Avrupa Birliği'ni rahatsız ediyor. Bu rahatsızlık Yunanistan, Fransa, Almanya aracılığıyla defalarca dile getirilmiştir. Zaten bu operasyon içerisinde olanlar da bu ülkelerdir. Avrupa Birliği'nde aktif varlık gösteren ülkeler bu ülkelerdir. Bu nedenle İrini Harekatı söylenildiği gibi Birleşmiş Milletler Güvenlik Kurulu kararlarına istinaden Libya'nın silahsızlandırılması ve barış ortamının sağlanması maksadıyla değil, Türkiye'nin Doğu Akdeniz'deki hareket alanının hareket serbestiyetinin kısıtlanması maksadıyla ortaya konmuş bir operasyondur. Türkiye'ye karşı yapılan bir operasyondur. Ben Murat Bastem. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla ve mutlu kalın.